Böcek ısırması ne zaman tehlikelidir? Kaynak Anadolu Sağlık Grubu Sağlık Rehberi. Dünyanın her köşesinde ve hemen hemen her koşulda yaşayabilen böcekler, özellikle havaların ısınması ile birlikte daha çok açığa çıkarlar. Binlerce çeşidi olan böceklerin insanlar üzerinde bıraktığı etkiler de birbirinden farklıdır. Böcekler sahip oldukları iğneler ya da tükrüklerindeki enzimlerle zehirlerini cilde enjekte ederler. Genellikle ağrılı bir etki yaratan böcek ısırmalarının bazıları alerjik reaksiyona ve bölgesel tahrişle su toplayan kabarcıklara neden olabilir. Böcek ısırığının etkisi böceğin türüne ve kişinin duyarlılığına bağlı olarak değişir. Küçük yaştaki çocuklar, alerjik bünyeye sahip olan kişiler, hamileler ve yaşlılar böcek ısırıklarına karşı daha hassastır. Böcek ısırıkları sarı humma, beyin iltihabı, sıtma ve tifüs gibi hastalıkların toplum içinde yayılmasına neden olabilir. Özellikle tropikal bölgelerde yaşayan böcek türleri ciddi hastalıklar taşıyabilirler. Böcek ısırması türleri. Pire ısırıkları. Kaşıntı, şişme ve kızarıklık gibi belirtiler veren pire ısırıkları kümeler ve çizgiler halinde ciltte iz bırakırlar. At sineği ısırığı. Isırılan bölgenin su toplaması ve şişmesi gibi belirtiler veren at sineği sokmaları oldukça acı vericidir. Tahta kurusu ısırıkları. Şişkinlik ve kaşıntıya neden olan ısırıklar acı vermez. Kene ısırıkları. Borrelia enfeksiyonu taşıyıcısı olan kenelerin ısırıkları ciddi hastalıklara neden olabilir. İlk başta ısırık belirti vermez ancak bir süre sonra ciltte kaşıntı, morarma, kızarıklık ve şişme gözlenebilir. Akar ısırığı, ciltte şiddetli kaşıntıya neden olur. Örümcek ısırığı, ağrılı olabilen örümcek ısırmalarında şişkinlik ve kızarıklığa ek olarak baş dönmesi, terleme, bulantı ve kusma görülebilir. Arı ısırığı, ani bir acıya neden olan arı sokmalarında ısırılan bölge hemen şişer ve kızarır. Sivrisinek ısırığı, ısırığın olduğu bölgede kabarma ve yoğun kaşıntı olur. Akrep sokması. Ciltte uyuşma, yanma, ağrı, kızarıklık ve şişkinlik oluşturan akrep sokmalarının bazıları oldukça ciddi sağlık problemleri yaratabilir. Karınca ısırığı. Karıncanın ısırdığı bölgede şişkinlik oluşur ve içi irinle dolar.
Böcek ısırması belirtileri. Isırılan bölgede kaşıntı, ağrı ve şişme, ısırılan bölgede renk değişikliği, kızarıklık. Ürtiker, ısırılan bölgede su ya da irin birikmesi. Karın ağrısı, kusma, mide bulantısı, ishal. Nefes almada zorlanma, göğüste sıkışma hissi, hırıltılı solunum, dilde şişme gibi alerji belirtileridir. Böcek ısırması ne zaman tehlikelidir? Nefes almada zorlanma ve göğüste hırıltı, mide bulantısı, kusma, kramp ve ishal gibi bağırsak ve mide problemleri, ağız sekresyonunda artış, düzensiz ya da hızlı kalp atışı, halsizlik ve anksiyete, bayılma ve bilinç kaybı, tüm vücutta kaşınma ya da ürtiker, özellikle genital bölge, dudak ve göz çevresinde şişme, böceğin soktuğu bölgede iki buçuk santimetre çapında bir şişlik ve ağız ya da boğazda şişme, ağrı şiddeti ve kızarıklığın boyutunda artış ve ateş, ısırılan bölgede apse ve irin gibi iltihap bulguları oluşmuş ve belirtiler iki gün içinde geçmemişse mutlaka hastaneye başvurulması gereklidir. Böcek ısırması tedavisi. Genellikle alerjik bir reaksiyon söz konusu değilse ilk yardım tedavisi böcek ısırmasına karşı yeterlidir. Böcek ısırığına daha fazla maruz kalmamak için böcek ilacı ve jel kullanılmalıdır. Böcek ısırığının olduğu bölge su ve sabunla yıkanmalıdır. Bu bölgeye buz uygulaması yapılarak ağrı ve kaşıntının azaltılması sağlanabilir. Böcek ısırmalarında gelişen kaşıntıyı engellemek için antihistaminik ilaçlar ve merhem kullanılabilir. Ağrıyı önlemek içinse ağrı kesici alınabilir. Kene ısırıklarında dikkatli bir şekilde kene başından tutularak parçalanmadan bir cımbız yardımıyla alınmalı ve bir kavanoza koyulmalıdır. Kene çeşidinin belirlenmesi açısından kenenin saklanması oldukça önemlidir. Kenenin çıkarıldığı bölge ile eller bol su ve sabunla iyice yıkanmalıdır.